Tamam.
Şu anda Sultangazi Belediyesi'nin barınağının önündeyiz. Buraya yerel gönüllülerimizle birlikte geldik. Bakım evi açık mı diye. Lakin içerideki görevliler kapıyı açtılar. Buyurun ne istiyorsunuz dediler. Gayet kanun tanımaz, fütursuzca. Ondan sonra kapıyı kapattılar. Hayır, içeriye kimseyi alamayız dediler ve bizleri içeri almadılar. Biz de bunun üzerine şimdi az önce Sayın Kaymakamımızı aradık. Bu yapılan şey içeride açıkçası biz şu anda öldürülmüş hayvanlar olabileceğini düşünüyoruz. Veya aç, sefil, can çekişen hayvanlar olabilir. Sultangazi Belediye Başkanı soruyoruz. Burada belediye görevlilerinizin kanun tanımaz, kanuna meydan okuyan belediye görevlileriniz hangi hak ve yetkiyle bunu yapıyorlar? İçeride öldürülmüş hayvanlar mı var? Can çekişen hayvanlar mı var? İçeride ne saklanıyor Sayın Başkanım? Derhal müdahale etmenizi, bu ekip hakkında soruşturma açmanızı talep ediyoruz. Gelişmeleri bildireceğiz. Hayvanların Yaşam Hakları Konfederasyonu Nihal Kasa.